Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşımla birlikte. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, videoya başlıyoruz. Başladık. Ben Kenji seçtim. O da Kit. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bekliyoruz oyuna girmeyi. Girdik. Girdik. <clears throat> Evet, başlıyoruz. Başladık. Kenji ile gideceğim. Oo, o Leon'dan kurtulabileceğiz mi ya? Oo, oo, oo. Leon öldürdü bizi. Evet, şimdi Emir'i izliyoruz. Sorucu da aldı Emir. At, ah, kısa kaldı. Evet, devam ediyoruz. Böyle bir emoji atayım. Yes. O atladı, ben de öldürdüm. Evet, atladım o ise onu atlayamadım da.
Evet arkadaşlar. Oo, Mortis bu kaçarsa ben yakalayamam ki. Aksesuarımı da harcattı. Ana Leon burada. Arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde.
Evet, öldürdük ama ölmeden.
Ulti.
Evet, kaçtık. Canımı fullleyeceğim, sonra saldıracağım.
Arkadaşlar bunlar mallar. Bana vuramadılar.
Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Aa, yakaladı bizi.
Bu kim lan? Hayırdır oğlum? Arkadaş yardım edin. Ya yendik.
Evet, sonunda. Bunu kulübe atalım mı? Video olarak.
Olur.
Evet, kulübe atalım. Tekrar kulübe başlayalım. Evet, yeni maça başlayacağız. Ne seçeyim acaba? Evet, Ömer çıktı.
Yine Kenji seç.
Kenji ile devam ediyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, videonun uzunluklarının ne kadar olmasını istediğinizi yorumlara yazın. Bazen siz daha rahat olun diye kısa videolar atıyorum. Ama isterseniz videolar daha uzun olabilir. Yani isterseniz kısa kısa video atarım. Evet, video fikriniz de varsa onları da yorumda söyleyebilirsiniz. Evet, son anda ölmedik.
Son anda
Oo, bazı ışık yılı çok güçlü bu savaşta.
yıkılıyor. Neyse en azından dördüncü olduk.
Evet, ben karakter değiştireyim artık.
Ben değiştirmeyeceğim.
Neyi seçeyim? Neyi seçeyim?
Edgar seçme kupası şey. Stu nasıl yok. Herhalde senin seçimin Buzz Lightyear. Kılıç modu.
Bence evet, kılıç modu çok güçlü.
Kılıç modu.
Evet arkadaşlar, ben bu hafta sonu Adana Birinciliği turnuvasına katılacağım.
Evet arkadaşlar, satranç turnuvası.
Hı hı. O turnuvada kaçta kaç yaptığımı, kazanıp kazanamadığımı bir videoyla size aktaracağım. Yani bir video yapacağım, onun altına yazacağım. Ya da başlığına.
Arkadaşlar bu videodan sonra belki yeni sezon Ninjago ve Kreatör Star Wars Legolarını çekebiliriz. Var çünkü bizde aldık. Ben de size öneriyorum. Alperen kaç.
Evet, kaçıyorum ben de.
Kaç ya. Helal.
Evet, aksesuar kullandım. Siz de aksesuar kullanmayı ihmal etmeyin.
Ve bunun aksesuarı biraz güzel.
Evet.
Bay bay. Lan lan lan, nasıl öldüm? Minicik canı kalmıştı.
Ben buradan kaçacağım. Onlar oraya geldiğinde buradan.
Hayır hayır. Helal. Hayır.
Ah. Evet, Emir kaldı bir tek. Yes. Şimdi 1 ve 1. Yok, 1 ve 2 şu an. Ben gelene kadar.
Sen gelmeni de bekleriz kardeşim. Kolay.
Evet, ben de geldim.
Vallahi beni aldı. Hadi bay bay. Öldür.
Zıpladım, atladım.
Öyle.
Pat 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 pat. Zıpladım. Hayır. Hayır.
Kaçacak mı orada ya? Kaçmıyor, kaçmıyor.
Son anda bunu da paylaşalım.
Neyse ikinci olduk, çok iyidir.
Böyle son anda kaybettik.
Can I smell tuna?
Evet, burada bir hediye gelmiş. 10 elmas. Güzel, 20 elmasımız oldu. Evet, başladık arkadaşlar. Oo, güzel bir kostüm var. Yok, Daryl o.
Daryl da güzel, Lou da güzel. Ama benimki kadar olamaz kardeşim. Bence bu kostüm gizemli olmalı.
Evet, bunları sana bıraktım. Evet, bence de.
Yorumlara efsanevi mi, gizemli mi, destansı mı, süper ender mi yazın. Neden Ender'i söylemedim? Ender olamaz kardeşim, abartmayalım. Hadi bay bay.
Evet, son anda
Ben şuradan görünmez olacağım. Sen ölürsen ben ölmem.
kaçtık. Evet, son anda aksesuar kullandım.
Öl istersen aksesuar kullanmasaydın. Hatta ölme. İyi ki ölmedim. Bu da kapak olsun. İşte. Ölme.
Hayır, ay öldüm ben. Orada sıkıştım ama sen kaçtın.
Yükleri de aldım ben.
Evet, ben de doğdum.
Call that a success.
Biraz bekleyeceğim. Evet, evet, hadi. Pat. Ama Daryl'dan kaçamadık. Hiper şarjı da kötüye kullandım.
Emir atlamalı, evet atladı. Kaçmalı oradan Emir. Kaçmalı. Beni bekledi. Ben doğdum.
Sen uç kaç, uç kaç, uç kaç.
Ben uçup kaçtım, evet. Son anda kurtulduk. Yükleri de aldık.
Helal be. Çok iyiydik. Ben iki gaza gittim orada. Yoksa onlar beni hıp hızlı öldürürdü.
Evet.
Bak ben üstüne atlayacağım, sen öldür. Oo. Sıkıntı yok.
Evet, sıkıştırdılar beni burada.
Ben sıkışmadım. Ayı, ayı var.
Evet, ben öldüm. Orada iki takım da bana saldırmıştı. Evet, hadi. Hadi al onu Emir, alırsın. Hayır. Yapma.
Yakınına gelsem ayı saldıracak. Uzağına gitsem ben saldıramayacağım.
Evet. <coughs> Ben karakter değiştireceğim artık. Bir Angelo'yu seçeyim. Deneyeyim burada nasıl olur diye.
Has it really come to this?
<coughs> Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz. Bakalım düşmanlarımız kimmiş. Hepsi de bazı ışık yılı. <coughs>
4 tane var. Keşke sen de seç. Belki alırlar. Güçlü çünkü karakter. Hiper şarjı da var. Ama biraz şu beni üzdü. Neden yıldız gücü yok?
Ama çok güçlü. Şu an bile çok güçlü. Yıldız gücü olsa bence aşırı güçlü olurdu ve oyunu bozuyor.
Bari kendi paramızla yıldız gücü ya da eşya parçası alabilseydik.
Ama oyunu bozuyor. Şu an bile bence çok güçlü bir karakter.
O kaç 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 kaç. Çok kötüydü. Ultimi bastım. Başka bir çalıya kaçtım. Orada, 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 orada. Ay, olabilir. Ay orada değil. Tamam git git. Orası temiz, ben biliyorum. Orası temiz, git git. Gittin mi? Ben de dondum. Ben de dondum. Beni koru, beni koru, beni koru. Adam çok tamam, tamam, tamam.
Adam yaklaşamıyor ki bize. Şu an şey yapamam.
Sen kaç. Aman aman aman.
Ölme. Helal. Helal.
Oo, hadi Emir atla Emir atla.
Ne atlaması? Atlarsam öldürebilirdim.
Atla. 2000 canı vardı, atlamalıydım.
Neyse zaten ikinci olacağımız belliydi. 16 yüklü şeyleri nasıl yenelim? Son maç.
Evet, görevlerimin bitmesine az kaldı. Bu maçı kazanırsak güzel olacak.
Benim de bitiyor. Hasar görevim var herhalde. Biraz bana yükleri işte şeyleri, killeri sal.
Benim de var.
Hasar. Bir sen bir ben vurayım. Sonra adam canını doldurmasını bekleyelim. Bir sen bir ben. Vur. Angel öyle hasar görevi mi yapılır Alperen? Of of of. Kaç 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 kaç.
Ben sudan geçebiliyorum, merak etme.
Hiç bilmiyordum.
Ay, kaç kaç diyorum, buradan hemen geçerim.
Sakın ölme. Ben atlıyorum. Aa! Ya nasıl gördü o beni? Kaç lan. Vurursan tek de ölürsün bildiğin. Kaç kaç. Belle'ye vurulma sakın. Helal.
Sen önümde dur, ben arkandan vurayım.
Hayır hayır. Ben şurada yükü kasmayayım. Ben zıplayacağım. Ultim gelsin.
Ben de ölüyorum şu an.
Benim ölmemem gerek.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ah, keşke ben oraya saklansaydım. Ultimi doldururdum.
Evet arkadaşlar, bayağı görev bitti.
Ya bitmedi ki görevi.
Look at my fabulous wings.
Evet, bugünlük bu kadar. Sadece şuradan 100 altın ve star hediyesini açacağız.
Evet arkadaşlar
Evet, açtık arkadaşlar.
beşli açtı Alperen. O yüzden çok hızlı gözüküyor size.
Evet, bu videoda bir şeye kostüm alabiliyor muyuz bakalım. Şuradan bakalım. Destansı alabiliyor muyuz? Daha var mı?
Alamıyoruz. Daha var.
Evet. Ferender'e bakalım. Ferender alabiliyoruz.
Ne alalım?
Sorry.
Jessie. Evet, bugün bir kostüm almayacağız herhalde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.